Yıldız Holding, Mutlu Et Mutlu Ol anlayışı ve sanatı toplumla buluşturma gayesiyle Çamlıca Kampüsü'nde Yıldızlı Sohbetler, Fısıldayan Duvarlar ile Sanatın İzinde başlığıyla bir söyleşi gerçekleştirdi.
Aramızda Burhan Doğançaylar var. Var.
Belgeselin senaristi ve yönetmeni Eylem Kaftan ile Doğançay Sanat Kültür ve Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Oktay Duran, sanatçının ilham dolu yaşamını ve belgeselin perde arkasını katılımcılarla paylaştı. Söyleşide Fısıldayan Duvarlar belgeselinden kesitler de izlenirken, Yıldız Holding Yönetim Kurulu üyesi Murat Ülker de belgeselde Mavi Senfoni eserinin Yıldız Holding koleksiyonuna dahil olma hikayesini kendi anlatımıyla paylaştı.
Esas onlara ihtiyacımız var bizim. Yoksa Murat Ülkerler